Merhabalar değerli izleyenler. Öncelikle mutlu dinle, mutlu günler dilerken Fenerbahçe Can Bartu tesislerimizden karşınızdayız ve Fenerbahçe Futbol A takımımız bildiğiniz gibi UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü öneleme turunda Feyenoord'a konuk olacak. İlk oynayacağımız turun ilk ayağında oynayacağımız karşılaşma öncesi hazırlıklarımızı tamamlamak üzere Can Bartu tesislerindeyiz ve futbolcularımız da yavaş yavaş antrenman için ısınma bölümüne doğru geçiş yapıyor. Birazdan ısınma bölümüyle antrenmanımız başlayacak. Önce sahada futbolcularımız bir araya geliyor. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde birazdan Feyenoord maçı öncesi son antrenmanımızı tesislerimizde yapacağız. Evet, futbolcularımız bir araya geldi. Teknik direktörümüz Jose Mourinho ve teknik heyetimiz yönetiminde her zaman olduğu gibi antrenman öncesi bir toplantı yapılıyor. Türkiye saatiyle saat yirmi ikide yarın Feyenoord Stadyumunda Rotterdam'da Şampiyonlar Ligi üçüncü öneleme turunun ilk maçını oynayacağız. Karşılaşmayı İsveç Futbol Federasyonu'ndan Glenn Nyberg yönetecek. Karşılaşma öncesi hazırlıklarımızı bugün itibariyle tamamlayarak Hollanda yolculuğumuza başlayacağız. Karşılaşma öncesi detayları da yayın içerisinde sizlerle paylaşmaya konu başlıklarıyla beraber başlayacağız ve an be an bilgileri sizlerle paylaşacağız. Kameraman arkadaşım Yılmaz Kuyumcu ile birlikte şu an naklen antrenman görüntülerimizi paylaşıyoruz.
Evet, yeni sezon hazırlıklarına Temmuz'un ilk haftasında Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde başlamıştık. Sağlık kontrollerinin ardından yapılan reaksiyon laktat testleriyle beraber sezonu açmıştık. Daha sonra Portekiz'de yaklaşık iki hafta süren bir sezon öncesi kampı yaşamıştık. Toplamda altı hazırlık maçı oynadı Fenerbahçe Futbol A takımı yeni sezon öncesi. İlk olarak Fatih Karagümrük'le Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde sezon açılışıyla itibariyle bir hazırlık maçı oynamıştı. Daha sonrasında da Portekiz'de hazırlık maçları oynamıştı. on üç yirmi yedi Temmuz tarihleri arasında Portekiz'de yapılan kampta hazırlık maçlarının ardından son olarak da evimizde Chobani Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksi'nde son hazırlık maçını Lazio ile oynamıştı futbol A takımımız. Evet, basın mensupları da kameraman arkadaşım Yılmaz Kumcu'nun paylaştığı üzere antrenmanı takip ediyor. İlk yarım saati basına açık olacak. Daha sonra taktiksel çalışmalar için kapılarımızı kapatacağız. Ve son taktik antrenmanımızı bugün yaparak öğleden sonra Hollanda yolculuğumuza başlayacağız. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkış yapacak uçağımız yaklaşık üç saat on beş dakikalık yolculuğun ardından Rotterdam Havalimanı'na iniş yapacak. Elbette uçuş planımız bu şekilde. Umuyoruz ki sorunsuz bir şekilde Feyenoord maçı öncesi hazırlıklarımızı tamamlayarak kamp yapacağımız otele Rotterdam'a varırız. Ve yarın da umuyoruz ki güzel bir galibiyetle turu aralayarak İstanbul'a döneriz. Tekrar hatırlatalım. Yarın Fenerbahçe Futbol A takımımız saat yirmi ikide UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü öneleme ilk tur, e, turun ilk maçında, düzeltiyorum, turun ilk maçında Feyenoord'a konuk olacak. İkinci karşılaşma ise on iki Ağustos Salı günü evimizde İstanbul'da olacak. Evet, birazdan toplantı sona erecek ve ısınma bölümüyle antrenmana başlayacağız. Daha sonra beşe iki bir rondo çalışmamız olacak ve akabinde taktiksel çalışmalara geçeceğiz. Elbette rakibimiz Feyenoord'da tanıdık bir isim var. Hepimizin yakından tanıdığı eski futbolcumuz, Hollandalı futbolcumuz Robin van Persie de Feyenoord'un şu anda teknik direktörü. Onun için de bize karşı mücadele etmek kolay olmayacaktır. Umuyoruz ki yarın güzel bir galibiyet elde ederek ülkemize dönüş yaparız. Evet, toplantı devam ediyor şu anda saha içerisinde. Şu anda hocamız Sayın Jose Mourinho futbolcularımızla konuşuyor ve toplantıyı tamamladı takımımız. Şimdi de ısınma bölümüne geçiş yapıyoruz. Bu arada antrenmana başlarken, bilgileri verirken bunu bir kez söyleyeceğim. Çünkü henüz bu turu atlamış değiliz. Öncelikle hedefimiz turu atlamak, onu belirtelim. Fenerbahçe'miz UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda Feyenoord'u elediği takdirde Nice Benfica eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. on dokuz yirmi Ağustos ve yirmi altı yirmi yedi Ağustos tarihlerinde oynanacak playoff etabı. Ama öncelikle bu eşleşmeden önce Feyenoord'u elemek zorundayız. Feyenoord'u eledikten sonra daha detaylı bilgileri sizlerle paylaşacağız. İlk hedefimiz Feyenoord.
Evet, Feyenoord Stadyumu'nun kapasitesinin de yaklaşık elli bin olduğunu hatırlatalım. Dolu bir tribünde rakibimizin taraftarı takımını destekleyecektir. Bu anlamda dikkatli olmamız gerekiyor ki Hollanda deplasmanına birçok kez gitmiş biri olarak önemli bir unsur olduğunu söyleyelim taraftarlarının. Değerli izleyenler, Feyenoord maçı sonrası elbette Süper Lig'de başlayacak. Süper Lig'de mücadelemiz başlamadan önce Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda oynayacağız. Elbette ilk deplasmanımız da Göztepe olacak. İzmir deplasmanına gideceğiz. Süper Lig'e yeni çıkan, yeni katılan ekiplerden bir tanesi uzun bir aradan sonra Kocaeli Spor. Onlara da tekrar hoş geldin diyoruz. Göztepe maçının ardından Süper Lig'de Kocaeli Spor'la evimizde karşılaşacağız. Gençler Birliği tekrar Süper Lig'e geri döndü. Onlara da tekrar hoş geldi diyoruz. Evet, Feyenoord maçı öncesi kilit unsurlardan bir tanesi de Feyenoord'da daha önce forma giymiş isimler de var. Sofyan Amrabat gibi. Feyenoord'la karşılaşmak isteyen birçok isim vardır mutlaka. Hollanda futbolunu çok iyi bilen isimler var. Bunlardan biri Jayden Oosterwolde, Oğuz Aydın, Sebastian Szymanski gibi isimler. Hollanda Ligi'ni çok iyi bilen isimler ki aralarında şampiyonluk kazanmış isimler de var.
Evet, sakatlarımız da takıma katıldı. Öncelikli olarak İsmail Yüksek, milli futbolcumuz İsmail Yüksek takıma dahil oldu. Sakatlığı sonrası sizlerle paylaşmıştım. Takip edenler hatırlayacaktır. Lazio maçının sonrasında ilk antrenmanda İsmail Yüksek takıma katılacak demiştik ve ertesi gün yapılan ilk antrenmanda İsmail Yüksek sorunsuz bir şekilde takıma dahil oldu. Tabii hala da tedbir amaçlı dikkat etmesi gereken unsurlar var. Onun da sakatlığı çünkü darbeye bağlıydı. Aynı zamanda Anderson Talisca da takıma dahil oldu. Birazdan onu da ekranda göreceksiniz. Şu anda ısınma bölümümüzdeyiz. Ekranda tüm oyuncularımız yer alıyor. Geçtiğimiz günde yeni transferlerimizden Nelson Semedo'yla bir röportaj gerçekleştirmiştik. O da takım arkadaşlarıyla beraber çalışmalarını sürdürüyor. Nelson Semedo'yla yaptığımız röportajda da kendisi birçok kulüp teklifte bulunmuştu. Premier Lig'den de takımlar da vardı bu tekliflerin arasında ama Fenerbahçe'de mücadele etmek istedim. Şampiyonluk kazanmak istiyorum ve şampiyonluk için takıma katkı sağlamak istiyorum şeklinde bizlerle yorumunu paylaşmıştı. Aynı zamanda Milan Skriniar da bugün yine bizlere konuk olacak. Artık o yeni transferimiz diyemeyiz. Çünkü geçtiğimiz sezonda yarım dönem bizlerle beraberdi. Fenerbahçe'de kalmayı çok istiyordu. Bizler de Milan'ı çok istiyorduk. Taraftarımız da gerçekten çok istedi Milan Skriniar'ı ve Milan Skriniar Fenerbahçe'de kaldı. Evet, görüntüye teknik direktörümüz Jose Mourinho da geldi. Onun yönetiminde günün çalışmasını ve Feyenoord maçının son antrenmanını yapıyoruz. Evet, ısınma bölümünde çabukluk çalışmasıyla şu anda devam ediyoruz ısınma bölümüne. Daha sonra bir kısa belki bir reaksiyon yapabiliriz. Antrenmanlar bazen neşeli bazen hırslı geçiyor. Dün biraz daha eğlenceliydi reaksiyon çalışması. Bugün sanıyorum biraz daha yorucu olacak. Çünkü yarın zorlu bir maç var.
Archie Brown da ekrana geliyor. Archie Brown da geldiği günden bu yana hızlı bir şekilde takıma adapte oldu. O da takım arkadaşlarıyla beraber çalışmalarını sürdürüyor. Evet, bir tarafta da yine transferlerin arasında Jhon Duran var. Jhon Duran biraz daha farklı bir isim diyebiliriz. Biraz daha ee, çılgın sanıyorum, çılgın maddesi altında toplayabiliriz Jhon Duran'ı. Biraz daha hiperaktif, biraz daha hızlı, biraz daha eğlenceli bir isim. Evet, sakatlardan bahsetmiştik. Yani takıma katılanlardan bahsetmiştik. Tedavi süreci devam eden Mert Hakan Yandaş var. Onu hatırlatalım. Kaptan, takım kaptanımız Mert Hakan Yandaş tedavi sürecine halen devam ediyor. Umuyoruz ki çok yakın bir zamanda takıma katılacak. Gerçekten onu sabırsızlıkla bekliyoruz. Mert Hakan Yandaş da umuyoruz ki en yakın zamanda takım arkadaşlarına katılacak. Şu an için takıma katılması konusunda biraz daha erken diyebiliriz. Çünkü tedavi süreci biraz uzun. Enfeksiyon süreci gerçekten onun için yıpratıcı oldu. Maalesef bizim için de yıpratıcı bir süreç oldu takım olarak. Evet, sakatlardan dönenler arasında Rodrigo Becao da var. O da yavaş yavaş takımla beraber çalışmalara başladı. İlk bölümde çok fazla riske girmeden çalışmalara dahil oldu Rodrigo Becao. Anderson Talisca'dan bahsetmiştik. Anderson Talisca da sakatlığı sonrası takıma dahil olan isimlerden bir tanesi. Yavaş yavaş futbolcularımız sakatlıktan dönmeye devam ediyor. Rodrigo Becao ilk bölümde, ısınma bölümünde takım arkadaşlarıyla beraberdi. Şimdi bir sağlık ekibiyle bir konuşacak. Sanıyorum Bu bölümde topla olan çalışmalara yer almayabilir Rodrigo Becao. Çünkü daha yeni çıktı ve yani riske girmek de istemiyoruz. Teknik heyetimiz ve sağlık ekibimiz riske girmek istemiyor. Belki bir tek çalışma yapabilir bugün. Zaten Feyenoord maçında forma giyemeyecek şu an için. Riske girmemek adına. Rodrigo Becao da bu arada Türkçesini ilerlettiğini hatırlatalım. Gayet de iyi şu anda Türkçesi. Evet, rondo çalışmasındayız. Teknik direktörümüz Jose Mourinho <laughs> rondo içerisinde bazı kurallar koydu. Ve bir gruptan diğerine Archie Brown'u gönderdi. Diğer tarafa geç dedi. Rondo çalışması, yani diğer adıyla beşe iki top kapma diye tabir ettiğimiz çalışmayı yapıyoruz. Takımımız üç gruba ayrıldı. Bu çalışmaya kalecilerimizin de dahil oldu. Umuyoruz ki Mert Hakan Yandaş'ın da Rodrigo Becao'nun da tam olarak iyileştiğinde tam kadro bir şekilde çalışmalarımızı yapacağız. Umuyoruz ki en yakın zamanda yaparız bunu. Geçtiğimiz sezonda sakatlık sorunları yaşamıştık. Özellikle darbeye bağlı sakatlıklar can yakmıştı. Adale sakatlıkları biraz daha kısa sürüyor. Biraz daha müdahale edilebilir oluyor. Yani buz veya masaj veya herhangi bir tedavi yöntemiyle biraz daha hızlı bir çözüm üretebiliyoruz ama darbeye bağlı sakatlıklarda kas bölgesinde bazen kanama oluyor. İç bağlarda ve bu süreç biraz uzuyor o zaman. İşte yırtılmanın da dereceleri var biliyorsunuz. Sakatlıklarda, kas sakatlığında özellikle. Bu anlamda da umuyoruz ki sakatlıksız bir sezon yaşarız. Sağlıklı bir sezon, başarılı bir sezon yaşarız. İlk resmi maçımızı oynamadan önce de bu temenniyi sizlerle birlikte yapalım. Maşallah diyerek ilk resmi maçımız öncesi son antrenmanımızı yapalım. Fenerbahçe T V yeni açanlar için tekrar hatırlatalım. Fenerbahçe Futbol A takımımız UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda Feyenoord'la eşleşti ve yarın turun ilk etabında Feyenoord deplasmanında Hollandalı ekibe karşı oynayacağız.
Rotterdam ekibine karşı yarın oynayacağımız karşılaşmada karşılaşmanın hakemi İsveç Futbol Federasyonu'ndan Glenn Nyberg olacak. Video asistan hakeminde İspanya Futbol Federasyonu'ndan olacak. İki parça halinde UEFA genelde V A R hakem ve orta hakem yönetimini karma şeklinde yapıyor. Elinden geldiğince özellikle sezonun başında. Daha sonra belki aynı federasyondan atayabiliyor. O da nadir genelde maç takviminden dolayı. Evet, güneşli bir havada şu anda otuz üç santigrat derecelik bir hava sıcaklığında günün antrenmanını yapıyoruz. Rotterdam'da bu arada soğuk diyebiliriz İstanbul'a nazaran. Şu anda yirmi dört santigrat derece gösteriyor aldığımız bilgiye göre. Akşam saatinde ise on beş on altı santigrat derecelik bir hava sıcaklığı mevcut. Rüzgarlı bir hava var. Hatta bugün yağmurlu bir hava söz konusu. Rotterdam'a gittiğimizde yine canlı yayında sizlerle paylaşırken orada tecrübe edeceğiz. Evet, rondo çalışması devam ederken az önce bahsetmiştik. Rodrigo Becao da bireysel olarak çalışmalarını sürdürüyor. İlk bölümde yer aldı. Az önce paylaşmıştık. Sevindirici haberlerden bir tanesi Anderson Talisca ve İsmail Yüksek. Onlar da takımla beraberler artık. İsmail Yüksek biraz açıkçası korkutmuştu. Acaba yetişebilir mi diye. Ama İsmail Yüksek gerçekten kendine bu süreçte iyi baktı. Gerçekten çok dikkatli davrandı. Bu anlamda da sakatlığı sürecinde de neredeyse tesisten hiç çıkmadı tedavi süreci devam ederken.
Evet, <laughs> rondo çalışmasında bir cezalı var. Nelson Semedo sanıyorum bir ceza aldı. Ha, ortaya kimin geçeceği konusunda bir anlaşmazlık var. Evet, ortaya kimin geçeceği konusunda bir anlaşmazlık var. Evet. İlk grupta biraz durum hırsa doğru gidiyor. Hızlı bir oyun var. Evet, basın mensuplarının da takip ettiği antrenmanda birazdan yayınımızı tamamlayacağız. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde Feyenoord maçı öncesi son antrenmanımızı yapıyoruz. Antrenmanımız önce saha içerisinde toplantıyla başlamıştı. Daha sonra ısınma bölümüne geçiş yapmıştık. Isınma, koordinasyon, çabukluk çalışmasıyla antrenmanımız başlamıştı. Daha sonra futbolcularımız üç gruba ayrıldı ve beşe iki top kapma çalışmasıyla çalışmalara devam ediyor. Ardından taktiksel çalışmalarıyla takımımız günün antrenmanına devam edecek ve sanıyorum dar alanda çift kale maçlarla taktiksel çalışmaların provası yapılacak. Evet değerli izleyenler, antrenmanımız devam ederken bizler de birazdan Yayınımızı noktalayacağız. Basın mensupları da yavaş yavaş kendileri için yer ayrılan alanda yavaş yavaş yayınlarını sonlandırıyor. Evet değerli izleyenler, Fenerbahçe Futbol A takımımız yarın UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü turu ilk maçında Feyenoord'a konuk olacak. Türkiye saatiyle saat yirmi ikide oynanacak karşılaşma öncesi son antrenmanımızı Fenerbahçe Can Bartu tesislerimizde yapıyoruz. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde yapılan antrenman sonrası Hollanda yolculuğuna başlayacağız. Bizler de kameraman arkadaşım Yılmaz Kumcu ile birlikte an be an detayları paylaşmaya devam edeceğiz diyelim. Şimdilik hoşçakalın.
Yeni sezon öncesinde yıldız futbolcumuz Milan Skriniar, Nihat Mangura'nın sorularını yanıtlıyor. Skriniar'ın Fenerbahçe'deki hedefleri, gelecekten beklentileri günün röportajıyla ekranlarınıza geliyor. Günün röportajı bugün saat on iki otuzda Fenerbahçe Televizyonu'nda.